Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlere üç kız kardeşin hikayesini anlatacağım. Birlikte dinleyelim mi? Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, keçiler berber iken memleketin bir yerinde zengin bir adam yaşarmış. Bu adamın üç de kızı varmış. Kızlarının evlenme zamanı gelmiş. Baba üç kızını üç erkek kardeşle evlendirmiş. Zengin adam mirasını bırakacağı kızını belirlemek için onları denemek istemiş ve demiş ki, sizlerden nur topu gibi birer torun isterim. Siz evlatlarınıza hayatlarında en çok lazım olan şeyi öğretin, en yararlı bilgiyi öğreten kişiye mirasımı bırakacağım demiş. Günler ayları, aylar yılları kovalamış. Üçünün de nur topu gibi birer çocukları olmuş. Anneleri çocuklarını hayatlarında en çok lazım olacağını düşündükleri bilgileri öğretmişler. Zengin baba yıllar sonra tekrar kızlarını toplamış. Torunlarına ne öğrettiklerini sormuş. Büyük kız demiş ki, babacığım biz oğlumuza her silahı kullanmayı öğrettik. Oğlumuz memleketin en kuvvetlisi ve en çeviğidir. On adam birden gelse ona gücü yetmez. Gökte uçan kuş, karada kaçan boğa elinden kurtulamaz. Zengin baba sesini çıkarmamış. Ortanca kıza dönmüş. Ortanca kız, babacığım biz oğlumuza ticareti öğrettik. Bir ekmek parasıyla pazara gitse on kasa elma ile döner. Daha şimdiden doğudan batıya adını işitmeyen kalmadı demiş. Zengin baba düşünceli bir biçimde küçük kızına dönmüş. Küçük kız, babacığım biz düşündük, taşındık. Evladımız için en faydalı şeyin güzel konuşma olacağına karar verdik. Ona güzel konuşmayı öğrettik. O şiir okurken dereler şırıltısını keser. Öten bülbül bile şarkısını okumaktan utanır. O öyle sohbet eder ki dinlemek için ayla güneş birbiriyle kavga eder. Bu nedenle insanlar onu çok seviyor demiş. Babasının sonunda yüzü gülmüş. Kızlarına dönmüş. Aferin sizlere. Görüyorum ki büyük kızım güçle fethetmeyi öğretmiş. Ortanca kızım parayla fethetmeyi öğretmiş ama bunlar kalıcı değil. Küçük kızına dönüp demiş ki siz gönülleri fethetmeyi öğretmişsiniz. Çocuğunuza asıl mirası siz vermişsiniz. Bundan sonra hep birlikte çalışın. Birbirinize destek olun. Benden sonra da mirasımı aranızda eşit şekilde paylaşın.
Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın başına, biri dinleyenin, biri de bu masaldan ders çıkaranın başına. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımızda kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalına abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.